Hiç kimseye incitmeden, kırmadan işimi tertemiz yaparım. Ekmeğimi helal lokmamı götürürüm. Tertemiz, kimseden şikayet gelmeyecek şekilde, kimseye şikayet getirmeyecek şekilde hem müziğimi dinler, hem oynarım, hem de çalışırım ben. Beni gören mutlu oluyor zaten. Beni on ikinci kattan çocuk el sallıyor. Amca hoş geldin diyerekten. Kim geldi? Oynayan amca geldi. Kim geldi? Çöpçü amca geldi diyorlar. Sinir stresini dağıtmak istiyorsan, neşeni bulmak istiyorsan müzikle devam edeceksin işine. Müzik olmadan hayat olmaz zaten. Açacaksın oynamanı, süreceksin sokağını, devam edersin işine.
Sensiz olmaz Dilara, Dilara, gazel düştü bağlara, Dilara, karlar yağdı dağlara, Dilara, neredesin güzelim söyle. Dilara, gazel düştü dağlara, Dilara, ayaz çöktü bağlara, Dilara, neredesin benim güzel söyle.
Müzik bana işten geliyor, doğaldır. Heyecan veriyor, stres, sinir, stres koymuyor bende. İşimi hızlandırıyor, neşe veriyor, kaynak veriyor bana. Gece yatarken, gündüz kalkarken devamlı müzikle kalkarım, müzikle yatarım. Benim müziğe doğal sonsuzdur.